Şöyle testere dişi bir sinyalimiz olsun bu sefer. Sinyalimizin periyodu ne?
2 pi hocam.
Evet. Periyodumuz 2 pi kadar. Şöyle yazalım isterseniz. L eşittir 2 pi. 2 pi aralıkta kendini tekrar ediyor. Buna isterseniz matematiksel bir ifade yazmaya çalışalım. Şöyle diyelim. F. Bu sefer farklı olsun diye bağımsız değişken x olarak verdim. Fx fonksiyonumuzda ne yazabilirsiniz? Diyelim ki eksi pi, pi aralığını yazalım. Fx neye eşittir? X artı pi değil midir? Şurada bakın. Pi yerine, x yerine eksi pi yazarsanız ne olur? Eksi pi artı pi 0 verir. X yerine pi yazarsanız 2 pi verir. Şurayı da yazmayı unutmuşum. Burayı da yazayım bir saniye. Şurası 2 pi. Testere dışı sinyalimiz şöyle arkadaşlar. X yerine eksi pi koyduğumuzda 0'a eşit. X yerine pi koyduğumuzda 2 pi'ye eşit bir sinyal. Peki pi ile şuraya isterseniz küçük eşittir sembolü koyalım. Pi ile bir daha ne zaman kendini tekrar ediyor? 3 pi aralığında. 3 pi aralığında fonksiyonumuz bu sefer neye eşit, ne yazabilirsiniz? Fx için. X eksi pi. Pi koyduğunuzda yani şurada 0 verir mi bize? Verir. 3 pi koyduğunuzda da ne olur? 2 pi verir. Evet, böyle. Devam ettirebilirsiniz bunu bu şekilde. Şimdi bunu Fourier serisini açmak istiyoruz. Fourier serisini açmak demek şu demek. Verilen bu fx fonksiyonunu a0 artı toplam sembolü içerisinde n eşittir 1'den sonsuza an çarpı kosinüs 2pi n bölü l x artı, isterseniz bu sefer şöyle yazalım, değişiklik olsun. İki ayrı farklı toplam sembolü yazalım. N eşittir 1'den sonsuza, köşeli parantez almak yerine bn çarpı sinüs 2pi n bölü l x şeklinde yazmak demek. Neyi bulmalıyım öyleyse? A0'ı, AN'i ve BN'i bulmalıyım. Bunların içerisinde en kolay arkadaşlar A0'ı bulmak. A0 burada ortalama değeri ifade eder. Ortalama değerin bu sefer sıfırdan farklı olacağını görebiliyorsunuz değil mi? Çünkü x eksenine göre eğri ne yapmış? Yukarıya doğru taşmış. Dolayısıyla ortalama değer sıfırdan farklı. A0'ın sıfır olmayacağını, şu A0'ı düzgün yazmamışız. A0'ın sıfır olmayacağını biliyorum bu sefer. Ne eşitti A0? Onunla başlayalım. A0 eşittir 1 bölü L integral sıfırdan L'ye fx dx eşittir diyorum. Şimdi eğri gene parçalı mı? Bir periyot üzerinde parçalanıyor mu eğrimiz? Dikkatli bakın. Eğrimiz bir periyot üzerinde parçalı mı yoksa sürekli mi?
Sürekli.
Sürekli değil mi? Yani eksi pi ile pi aralığı mesela bir periyot. Eğrimiz sürekli. Kesintili değil. Öyleyse ne yapabilirim? İntegrali bir kere de alabilirim. Yazıyorum. Periyodum kaç? 1 bölü 2 pi çarpı integral eksi pi'den artı pi'ye. Buradaki 0 L sembolik bir şey. Burada artık periyodun kaçsa onu yazacaksınız. Periyodumuz eksi pi'den artı pi'ye ya da şöyle de diyebilirsiniz. Periyod diyebilirsiniz ki pi'den 3 pi'ye. Ya da ben kulağımı uzun yoldan göstermek istiyorum derseniz ne yapabilirsiniz? Sıfırdan 2 pi'ye de yapabilirsiniz bir periyodu. Ama o zaman bu periyot içerisinde eğriyi parçalamış olursunuz. Şuraya farklı bir fonksiyon pi'ye kadar, pi'den sonrası için pi'den 2 pi'ye kadar farklı bir fonksiyon parçalı almanız gerekir integrali. İntegrali sürekli kısmını almak varken niye parçalı kısmını alıp işimizi zorlaştıralım ki, değil mi? Eksi pi'den pi'yi alıyorum dolayısıyla integrali. Eksi pi ile pi aralığında fonksiyonun değeri neye eşit? X artı pi'ye eşit. X artı pi çarpı dx diyorum. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Eşittir 1 bölü 2 pi çarpı x kare bölü 2 artı pi çarpı x. Sınırlarım pi ve eksi pi. Eşittir diyorum. 1 bölü 2 pi çarpı pi kare bölü 2 artı pi kare, şöyle parantez alalım isterseniz burayı. Eksi pi kare bölü 2 eksi pi kare. Eksi koyduğumuzda şurası gene artı verecektir kareden dolayı. Şu ise eksi verecektir, öyle değil mi? Şu parantezin sonucu 3 pi kare bölü, isterseniz şuraya şöyle yazabilirsiniz, 2 bölü 2 yazabilirsiniz. 3 pi kare bölü 2'dir. Üşenmeyeceğim, bir daha yazacağım. 1 bölü 2 pi çarpı 3 pi kare bölü 2 eksi, bunun sonucu da ne verir? Şurası eksi, şurada da eksi 2 pi kare bölü 2 gelir.
Eksi pi kare bölü 2
Bir daha eksi olduğu için artı olacak değil mi?
artı. Evet.
Artı pi kare bölü. Bu da eşittir. Ne verdi bana? 4 pi kare bölü 2 sadeleşti. 2 pi kare kaldı. Şurada da 2 pi var. Doğru, pi kaldı. A0'ı pi olarak bulduk. Peki A0'ı pi'yi bulmak için bu işlemleri yapmamız gerekiyor muydu? Yoksa zaten gözüküyor muydu ortalama değer başlangıçta? Eğriye baktığınızda ortalama değerin, yani bu eğrinin salınımını pi üzerinde yaptığını zaten fark etmeniz lazım değil mi? Pi'nin etrafında salınım yapacağını fark etmeniz lazım. Bunu en başta böyle de yazabilirdiniz. Ortalama değeri fark edebilirdiniz. AN'le devam edelim. AN katsayısı 2 bölü L'ye eşit. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Sanki bu 1 bölü L A0'da 1 bölü L, AN ve BN de 2 bölü L şeklinde geliyor. Buna dikkat edin. AN eşittir. Sıfırdan L'ye, yani bir periyot üzerindeki integral yine çarpı fx çarpı kosinüslüydü değil mi bu terim?
Evet hocam.
Kosinüs 2 pi n bölü L x dx şeklinde bunu alıyorduk. 2 bölü L, 2 bölü 2 pi yani integral bir periyot üzerindeki integral yine eksi pi'den artı pi'yi alıyorum ki tek seferde alabileyim. Fx neye eşitti? X artı pi'ye eşitti. Çarpı kosinüs 2pi ile 2pi'yi sadeleşirseniz L'yi yerine koyalım isterseniz burada. L neye eşit? 2pi'ye bir periyot. 2pi'ler sadeleşir. Kosinüs n olur. Kosinüs nx dx olur. Bu integral biraz daha zor bir integral. Çarpımın integrali şeklinde almamız gerekiyor. Bakın şöyle bir formül vardı hatırlarsanız. Şurada yan tarafta bir yere hatırlatalım. Şuraya yazıyorum. İntegral f çarpı g'nin türevi eşittir f çarpı g eksi integral f'in türevi çarpı g şeklinde. Böyle bir formülümüz vardı, hatırladınız mı? Çarpımın integralini alırken. Şimdi bu durumda bunu şöyle açabilirsiniz. Bu integrali eşittir dersiniz. 1 bölü pi çarpı integral eksi pi'den pi'ye x çarpı kosinüs nx dx artı, bir artı işaretimiz var. Pi bölü pi, yani integral eksi pi'den artı pi'ye buradaki pi paydadaki pi ile sadeleşir, 1 kalır. Kosinüs nx dx şeklinde bunu yazabilirsiniz. Şimdi şunun integralinde problem yok. Kolay. X çarpı kosinüs nx dx'in integralini nasıl alacağız? Bunu kullanarak alabilirsiniz. Kosinüs neyin türevi arkadaşlar?
Sinüs hocam.
Sinüsün türevi değil mi? F x eşittir x olsun. Şimdi öyle bir fonksiyon ki türevi neye eşit? Kosinüs nx'e eşit. G üssü x eşittir kosinüs nx şeklinde. Buradan g'nin kendisi gx fonksiyonu neye eşittir? İntegral kosinüs nx dx'e eşittir, öyle değil mi? Buradan gx'i 1 bölü n çarpı kosinüs sinüs nx şeklinde elde ederiz. G'yi elde ettik, fx'i elde ettik. Burada yerine yazarsanız şayet f neye eşitti? X'e eşitti.
G 1 bölü n çarpı sinüs nx eksi integral f'in türevi artık 1. G yerine de ne yazacağım? 1 bölü n çarpı sinüs nx yazacağım. Şimdi artık ne yapabilirsiniz? 1 bölü n dışarı alıp sinüs nx'in integralini direkt alabilirsiniz. Öyle değil mi? Şöyle yapıyorum onu da. Devam ediyorum. X bölü n çarpı sinüs nx eksi 1 bölü n, sinüsün integralini alırsanız ne olur? N kare olur burası. 1 bölü n kare çarpı kosinüs nx getirir. Şurası da artı olur, öyle değil mi? Kosinüsün türevi eksi sinüs vereceği için şurası da artı olacaktır. Artı bir de ne gelecek buraya? C sabiti gelecek. Şimdi devam edelim. Nerede kaldık? Şurada kaldık. Eşittir diyorum. 1 bölü pi çarpı, şöyle bir köşeli parantez açıyorum. X çarpı kosinüs nx dx integralini ne olarak aldık? X bölü n çarpı sinüs nx artı 1 bölü n kare çarpı kosinüs nx. Belirli integral olduğu için c'yi değil sınırlarını artık yerine yazacağım. Pi ve eksi pi artı kosinüs nx'in integrali ne olacak? 1 bölü n çarpı sinüs nx, sınırlarımız yine eksi pi ve artı pi eşittir diyorum. 1 bölü pi köşeli parantez x bölü n çarpı sinüs np artı 1 bölü n kare çarpı kosinüs. İsterseniz bu sınırları şöyle şurada yerine yazalım. Toplam durumunda olduğu için şöyle yazabiliriz herhalde. Np eksi sinüs eksi np artı 1 bölü n kare çarpı kosinüs np eksi kosinüs eksi np. Şöyle yazabiliriz. Kapattık parantezi. Bu 1 bölü pi buradaki parantezin her hepsini çarpıyor herhalde. Artı 1 bölü n parantezinde sinüs np eksi sinüs eksi np. Şimdi şurası sinüs np neye eşitti? Kırmızıyla isterseniz bunları yazalım. Sinüs np neydi arkadaşlar?
0 hocam.
0. Sinüs eksi np bu da 0'dı değil mi? 0 eksi 0'dan şurası 0 verdi. <clears throat> Kosinüs np neye eşit? Eksi 1 miydi?
Eksi 1.
Eksi 1. Eksi bir eksi 1 daha. Bu da buradan 0 verdi. Şuraya bakalım. Sinüs np kaçtı? 0'dı.
0.
Eksi 0. Bu da buradan 0 verdi. Öyleyse AN ne olarak bulundu artık? AN'i de 0 olarak bulduk. Şimdi gelelim BN'e. BN eşittir 2 bölü L çarpı integral 0'dan L'ye fx çarpı sinüs bu sefer. Sinüs 2pi n bölü Lx dx integrali. Eşittir diyorum burada. L kaçtı? 2pi idi. 2 bölü 2pi çarpı eksi pi'den artı pi'ye bir periyodumuz. Fx neydi? X artı pi idi. X artı pi parantezinde çarpı sinüs bu sefer. L yerine 2pi koyarsanız nx çıkar. Nx dx olacak. Eşittir diyorum. Şimdi şurayı silelim. Bu sefer integrali nasıl alacağız? Bu sefer g değişti değil mi? Az öncekinden farklı bu sefer g'miz. Bakın yine uzun uzun yazacağım bu sefer. 1 bölü pi diyorum. 1 bölü pi integral eksi pi'den artı pi'ye x çarpı sinüs nx artı 1 bölü pi yok. Ne oldu? Sadeleşiyor bir pi'ler. İntegral eksi pi'den artı pi'ye sinüs nx dx. Şimdi sinüs nx dx integralinde problem yok. Fakat şu integrale dikkat etmemiz lazım. Bu integral yine şu formül kullanılarak alınmalı. Burada dikkat etmemiz gereken şey bu sefer türevi alındıktan sonra, yani gx'in türevi bu sefer neye eşit? Sinüs nx'e eşit. Sinüs nx bu sefer buna eşit. Öyleyse gx buradan neye eşit olarak bulunur? Gx'i çekecek olursanız ifadeyi şöyle yazabilirsiniz. İntegral x çarpı sinüs nx eşittir x çarpı g ne olmalı? 1 bölü n çarpı kosinüs nx olmalı değil mi? Hatta eksi işareti olmalı bunun önünde. Çünkü kosinüsün türevini aldığınız zaman ne olur? Eksi sinüs getirir. Kosinüsün türevi eksi n çarpanı getireceği için eksiler sadeleşecek, artı olacak. Evet. Bu şekilde olmalı. Pardon, eksi integral. F'in türevi, x'in türevi gene 1'dir. G'nin kendisi neye eşitti? Eksiydi. Şurayı artık artı yapabiliriz öyleyse. Artı 1 bölü n çarpı kosinüs nx yazabiliriz. Devam edecek olursak şöyle devam edelim. Eşittir diyelim. Eksi x bölü n çarpı kosinüs nx. Kosinüsün integrali nedir? Sinüstür. Artı 1 bölü n kare çarpı sinüs nx artı c diyelim gene. Bu c'yi belirli integral alırken kullanmayacağız tabii. Var mı problem burada? X çarpı sinüs nx integralini bu şekilde alabileceğimizi söyledik. Şimdi bunu yerine yazacağız diğer tarafta. Vn eşittir 1 bölü pi çarpı x sinüs nx integralini şöyle aldık. Eksi x bölü n çarpı kosinüs nx artı 1 bölü n kare sinüs nx şeklinde aldık. Sınırlarımız pi ve eksi pi. Artı şu sinüsü de ne yapabilirsiniz direkt? Şöyle alabilirsiniz. Eksi 1 bölü n çarpı kosinüs nx pi ve eksi pi şeklinde alabilirsiniz. Eşittir diyorum. 1 bölü pi çarpı pi koyarsanız buraya eksi pi, şu x'e dikkat etmeniz lazım. Burada bu sefer x var. Bu x'in yerine de sınırları koymalısınız. Eksi pi bölü n çarpı kosinüs np artı 1 bölü n kare çarpı sinüs np eksi, şöyle büyük bir parantez yapalım şunu. Eksi pi bölü n, eksi pi koyduğumuzda şuradaki eksi artı oldu. Çarpı kosinüs n eksi np diyelim. Eksi np artı 1 bölü n kare çarpı sinüs eksi np. Kapattık bu parantezi. Şu büyük parantezi de kapattık. Eksi isterseniz buraya taşıyalım. Şunu eksi yazalım. Eksi 1 bölü n çarpı kosinüs np eksi kosinüs eksi np. Kosinüs np kaç yapar? İsterseniz buradan başlayalım. Önce şunu halledelim. Kosinüs np kaçtır? Kosinüs pi.
Eksi 1.
Eksi 1. Eksi eksi 1 mi yapar burası? Eksi eksi 1'den şöyle yapalım. Şurası 0 veriyor galiba. Eksi 1. Eksi bir eksi 1 daha gelir galiba burası. Kosinüs eksi pi de gene böyle verir. Burası herhalde bize 0 mı veriyor? N'in her değeri için 0 veriyor mu gerçekten? 2 yapsak kosinüs 2pi, kosinüs 2pi 1'dir. Öyle değil mi? Eksi Kosinüs eksi 2 pi kaçtır? O da 1'dir. 1 eksi 1'den bu sefer 0 verir. Ya eksi 1 eksi eksi 1'den ya da eksi 1 eksi 1'den bu her zaman 0 verir herhalde şurası. Şurayı biraz yer açmak için sileceğim. Bn eşittir diyorum. 1 bölü pi çarpı. Şimdi şurayı yerine yazalım. Kosinüs np kaçtır? Kosinüs 180 yani. Eksi 1 değil mi? Sinüs np kaçtır?
Sıfır hocam.
0.
Kosinüs eksi np kaçtır? Eksi 1'dir yine değil mi? Sinüs eksi np 0'dır. Şöyle yazmak daha doğru. N eşittir 1 için demek. N eşittir 1 için Bn'i bir bulalım. Şuraya yazıyorum. Bn eşittir 1 bölü pi çarpı böyle köşeli parantez açtım. Eksi pi bölü 1 çarpı kosinüs pi artı 1 bölü n kare, yani 1 bölü 1'in karesi gene 1 yapar. Sinüs pi eksi pi çarpı kosinüs eksi pi artı sinüs eksi pi eksi 1 bölü 1 burası 1 bölü 1 yapar. Çarpı kosinüs pi eksi kosinüs eksi pi. Şimdi kosinüs pi kaçtı? Eksi 1'di. Eksi eksi 1'den burası 0 yaptı. Şu kosinüs pi 0 zaten. Sinüs eksi pi de 0. Şurası kosinüs pi ne verdi? Eksi 1 verdi. Kosinüs eksi pi de eksi 1 verdi. Şurada bir eksi vardı, artı oldu. Şurada bir eksi vardı, artı oldu. B1 eşittir 2 bölü n çıktı. İsterseniz şurayı da 1 yapalım. B1. Şimdi B2'yi bulalım. B2'yi de şurada bulalım isterseniz. B2 eşittir 1 bölü pi çarpı eksi pi bölü 2 çarpı kosinüs 2 pi, şuradan yazıyorum dikkat edin. Artı 1 bölü 2'nin karesi çarpı sinüs 2 pi pi bölü 2 çarpı kosinüs eksi 2 pi artı 1 bölü 2'nin karesi sinüs eksi 2 pi. Kapattık parantezi. Şu büyük parantezi de kapattık. Şurayı yazmıyorum artık. Buranın 0 olduğunu zaten eksi 0 olduğunu biliyorduk. B2 eşittir diyorum. 1 bölü pi. İsterseniz şurada önce yerine yazalım. Öyle devam edelim. Şu sinüs 2 pi yani sinüs 360 kaçtır? Sıfırdır değil mi bu gene? Şurası da sıfırdır. Şimdi kosinüs 2 pi kaç? 1. Kosinüs eksi 2 pi kaç? Kaç? Bu da 1 değil mi? Öyleyse ne olacak şurası? Eksi pi bölü 2 burada var. Eksi pi bölü 2 de burada var. Pi'ler sadeleşecek. Pi bölü 2 ile pi bölü 2'yi toplarsanız ne yapar?
Pi çıkıyor. Çarpı 1 bölü pi ile 1 kalıyor diye düşünüyorum.
1 kalıyor değil mi? Şöyle yapayım. B2 eşittir 1 çıktı. Şimdi şurada n 1'di. 2 bölü n bulduk burayı. Burada n'i niye yazmadık yerine? Şurası 2'ymiş. B1 2 idi. B2'yi de 1 bulduk.
Hocam -1 olmaz mı?
Tabii önünde eksi işareti var. Eksi 1. Şimdi B3'ü bulmamız lazım. B3'ü bulduğumuzda da ben onu artık hazır yazayım isterseniz. B3 eşit 2 bölü 3 bulmamız lazım. B4'ü de eksi 2 bölü 4 bulmamız lazım. İşaret ne olacak? Bir eksi bir artı gelecek. İşaret bir eksi bir artı gelecek. Ve paydadaki terim B'nin indisiyle hep aynı geliyor dikkat ederseniz. Şimdi şurada n yerine 1 vardı. Esasında burada 2 bölü 1 var. Şurada eksi 1 çıktı ama eksi 2 bölü 2 var esasında. Artı 2 bölü 3 var. Daha sonra eksi 2 bölü 4 var. B5'i buradan artı 2 bölü 5 olarak, B6'yı da bu sefer eksi 2 bölü 6 olarak bulabilirsiniz devam ettiğiniz bu takdirde. Öyleyse Bn katsayısı için genel bir formül yazmak istersem ben şunu yazabilirim. Diyebilirim ki 2 bölü n çarpı eksi 1 üzeri n artı 1 desem. Bn formülün genel şeklini yazmış olmaz mıyım? Genel şeklini ifade etmiş olmaz mıyım arkadaşlar? Yani bunu bir bilgisayar programına daha çok terim yazdırmak isteseniz Fourier serisinde şöyle yazdırabilirsiniz. Şimdi öyleyse bakın Bn katsayılarını bulduk. Genel formülü de bulduk. A0'ın pi olduğunu bulduk. AN'i de 0 olarak elde ettik. Şimdi Fourier serisini yazabilirsiniz bu ifadede. İsterseniz ben şurayı silip buraya yazayım. Şunları şurayı da yer açalım biraz. Şuraya yazıyorum. Fx eşittir. A0'ı ne olarak bulduk? Pi olarak bulduk. Pi artı AN katsayılarının tamamı 0 çıktı. Bn katsayılarının B1'den başlayarak yazıyorum. B1'i kaç buldum? İlk B'yi 2 buldum, öyle değil mi? 2 çarpı sinüs L kaçtı? 2pi idi. 2pi'yi de yerine yazarsanız nx çıkar. Yani sinüs x. Artı değil eksi. B2'yi kaç buldum? Eksi 1 buldum. Eksi sinüs çarpı n yerine 2 koyarsanız 2x artı B3'ü kaç buldum? 2 bölü 3 çarpı sinüs 3x eksi 2 bölü 4 çarpı sinüs 4x artı 2 bölü 5 çarpı sinüs 5x artı nokta nokta bu şekilde gidecek bizim Fourier serimiz. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Burada dikkat etmeniz gereken en önemli nokta Fourier serisini açarken AN katsayısının ve BN katsayısının içerisindeki şu fx çarpı kosinüslü terimlerin ve fx çarpı sinüslü terimlerin integralinin fx'e bağlı olarak alımındaki güçlük. Burada da integral çarpımın integrali şeklindeki bu formülü kullanabilirsiniz her zaman bu integrali alırken. Var mı bu örnekle ilgili sormak istediğiniz bir nokta?